Enola! Bu kim la? Holmes. Sherlock abimizin kedi bokundan kıllanıp etli ekmek tanelerinden ötürü katilin Konyalı olduğunu tespit edebilme gibi uber yeteneklerinden sonra kız kardeşi ortalığın içinden geçer dedik. Niye? Çünkü genç, dinamik ve stranger bir abla. Peki öyle mi oldu? Yok. Bayağı anasıyla kimya çalışıyor, jiu-jitsu öğreniyor, satranç falan oynuyor. Bir de anası buna öğretip geliştiriyormuş bunu falan güya. Oysa ki ne ümitlerle açmıştık yapımı. Bir baktık dişi Holmes abla bayağı Ferrari görünümlü Doblo çıktı. Yapımda ablamızın aslında vay anasını diyebileceğimiz bir sırrı çözmüşlüğü yok. Genelde ablamıza malum oluyor. Örnek, anası bunu bir sabah terk edince onu bulmak için araştırma esnası bir yere gidiyor. O gittiği yerde bayağı cephanelik. Sonra ne oluyor? Annem meğer bana kimya öğretmiyormuş. Kendi öğreniyormuş dinamit yapmak için. Bu kızımızla alakalı beklentilerimiz yapımın onuncu dakikasında zaten Fatma Gül'ün suçu ne kıvamına indi. Derken anası bunu terk edince abileri Mycroft'la Sherlock geliyor. Hah diyoruz, hikaye şenlenecek. Hop, o da ne? Trenden açlık oyunlarından Finik'le Süpermen inmesin mi? Tabi biz bir bakın belki başka filme gelmişlerdir bunlar. Benedict veya Robert abi arka vagonlardadır diyoruz. Ama yok. Bayağı Süpermen ben Sherlock'um diye geliyor amına koyayım. Abi sen kaybolan annemi bulamayacaksın sanki. Hmm, kasım patılar solmuş. Demek ki sulanmıyor. Yani? Ya kızım benim çözemeyeceğim olay olur mu Allah aşkına ya? Benim adım Henry Downey Junior Benedict. Biz bu tarz vakaları çocukken eledik. Bana güven, annemizi bulacağım. Stranger abla benim adım Enola diyerek abisi Mycroft'tan kaçarak anasını bulmaya gidiyor. Ha bir de anasını bulması için anası Enola'ya para ve bazı ipuçları bırakmış. Amına koyayım. Para bırakmışsın. Demek ki içten içe kızın seni bulsun istiyorsun. E bu ipuçları ne kadın? Yok kartlar, kağıtlar bilmem ne. Amına koyayım yazsana kızım ben Londra'da Merkez Camii'nin yanındaki binada kod birde oturuyorum diye. Kız da uğraşmasın. Ama yok. İlla bize bakın Enola da dedektiflik yapabiliyor dedirtecekler. Ablamız anasını ararken just friend'ini buluyor. Ama hakikaten just friend. Hep böyle first love olacak ama olamıyorlar. Tam love'acaklar, first kısmında bırakıyorlar. Gel zaman git Enola, bizim kız anasının örgüt üyesi olduğunu öğreniyor mu? Oğlum anası bayağı İngiliz mor çatı üyesiymiş ya la. Bütün dullar çıldırmış bir yerlere bombalayacaklar. Bu yakışıklı uşak da lordmuşmuş. Bunu öldüreceklermişmiş. Tabi bizim Enola buldum pekmez gibi çocuğu deyip kurtarıyor bunu. Bir de yolda sokakta uşağı tanımasınlar diye bayağı bıçakla tıraş ediyor uşağı. on dakika sonra uşağa bir bakıyoruz. Bu bıçakla edilen tıraştan Bu saç çıkmış. Uşağı bayağı berber camı mankeni gibi kesmiş ya la bizim Enola. Biz o bıçakla birinin saçını kessek adamın kafası tavuk götüne döner amına koyayım. Yapım o kadar can sıkıcı unsurlar barındırıyor ki ne sen sor ama ben anlatayım. Mesela bu Mycroft'la Sherlock birbirlerinden nefret etmiyorlar mıydı oğlum? Biz onları böyle sevdik. O ona lanet olsun falan diyordu. O ben senin geçmişini sikeyim falan diyordu. Güzel anlaşıyorlardı yani bunlar anlaşamasalar da bize göre. E burada bayağı gel kanka bir şeyler içelim hadi oturalım sohbet edelim falan diye geziyorlar. Sonracıma handsome boyumuzu öldürmek isteyen bu katille bizim Stranger'ın kapıştığı o sahnede ablamızın Matrix'e bağlaması. Hayır, Hollywood'da da o kadar aktör var. Neden Witcher gibi yürüyüp Superman gibi konuşan adamı Sherlock yaptınız? Niye la? Henry bizim oğlan severiz de niye, neden, sebep? Bizim laf sokan kıvrak zeka Sherlock gitmiş, La La Land Henry gelmiş amına koyayım. Finali kendinden menkul yapımın sonlarına doğru teyzemiz Handsome abiye ateş ederken bizim Enola ne yapıyor dersiniz? Baya mal mal bakıyor. Ne atlayacağım oğlum, ölsün diyor herhalde. Biz de o an izlerken diyoruz ki o şaşırdım. Neden? Çünkü normalde kız bu durumda hoşlandığı uşağa ateş ediliyorsa merminin önüne geçer. Sonra niye geçmediğini uber saçmalıkla görüyor ve bütün yapacağımız övgüler geri alıyoruz. Bizim yakışıklı boy mermiyi yiyor, ölmüyor. Çünkü o hengamede bizim yakışıklı çocuğumuz kaşla göz arası zırh sokmuş içine. E buraya gelirken yoktu bu. Demek ki burada soktun. Oğlum bizi mi yiyorsunuz, adam mı seçiyorsunuz? O kadar şu işe para harcamışsınız. Senaristi de azıcık beyin nedir, nasıl kullanılır workshop'una falan gönderseydiniz. Bu geri zekalı koca zırhı o ateş edildiği esnada bir dakika otuz iki saniyede muntazam bir şekilde nasıl içine soktu la? Sen de demiyor musun kızım ne ara soktun içine diye? Sonuç olarak anasını bulmak için yollara düşen Stranger ablayı anası kendi buluyor. Anacım ben seni arıyordum. Neredeydin? Sen bulamayınca ben geldim gerizekalı. Benim adım Enola. Çok güzel bir dedektifim. İnşallah seneye İmam Hatip'ten mezun olup Londra Emniyet Müdürü olacağım. Bu arada ikisini de çekeceğiz bunun. Beni bekleyin anacığım. Kısacası aldım dedektif itemini. Abimin adı Sherlock Holmes. Bir dönem Stranger'dım. Tam olamadım Enola Holmes. Superman'den Sherlock, açlık oyunlarından Mycroft, toplama bilgisayar gibiyiz. Senariste demediniz mi Factor of temalı bu yapım bizim için filmdir.
Stranger'dan parayı vurdum. Enola Holmes'um. Henüz on altı yaşında yapımcı oldum. Yaşıtlarım saklambaç, seksek erken. Milyonlar içinde yüzüyorum ben oğlum. Ama Henry Sherlock yapacaktım, olduramadım. Benedict'in taşa etmedi, olduramadım. Ama Henry Sherlock yapacaktım, olduramadım. Benedict'in taşa etmedi, olduramadım. Ananın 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 ay ya. Ananın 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 ananın.